Ham maddeler, yarı iletkenler, yüksek performanslı bilişim ekipmanları, eğitim verileri ve bulut hizmetleri yapay zekayı mümkün kılan temel girdileri oluşturuyor. Bugün ekonomilerin büyük bölümü bu girdiler açısından uluslararası pazarlara bağımlı durumda. Nitekim iki bin yirmi üç yılında yapay zeka işleyişini mümkün kılan malların küresel ticaret hacmi iki nokta üç trilyon dolara ulaştı. Bu mallara uygulanan gümrük tarifeleri görece düşük seyretse de tarife dışı önlemler belirgin biçimde artıyor. İthalat ve ihracat kotaları, lisans gereklilikleri ve hatta bazı durumlarda doğrudan yasaklar gibi miktar kısıtlamaları yapay zeka ile bağlantılı ürünlerin ticaretini giderek daha fazla şekillendiriyor. Dünya Ticaret Örgütü verilerine göre yapay zekayı mümkün kılan girdilere uygulanan miktar kısıtlamalarının sayısı hızla yükseliyor ve iki bin yirmi dört yılında neredeyse beş yüze ulaştı. Bu kısıtlamaların toplam miktar kısıtlamaları içerisindeki payı da yaklaşık yüzde on sekize çıkmış durumda. D T Ö üyelerinin yalnızca yaklaşık yarısının bu önlemleri bildirdiği dikkate alındığında fiilen uygulanan kısıtlamaların sayısının çok daha yüksek olduğu anlaşılıyor. Yapay zeka teknolojilerine erişimde ve dijital ticarete katılımda ülkeler arasında belirgin eşitsizlikler göze çarpıyor. Bu nedenle yapay zekanın sağladığı verimlilik artışından her ülke aynı ölçüde yararlanamıyor. Pazara erişim koşulları da eşit değil. Bazı düşük gelirli ekonomilerde bu mallara uygulanan bağlı gümrük vergileri yüzde kırk beşe kadar çıkabiliyor. Bu tablo yapay zekanın küresel ölçekte yaygınlaşmasının yalnızca teknolojik kapasiteyle değil, aynı zamanda ticaret politikalarıyla da yakından ilişkili olduğunu gösteriyor. Sübvansiyonlar yapay zekanın geliştirilmesini ve benimsenmesini hızlandırabiliyor. Ancak aynı zamanda ülkeler arasındaki ayrışmayı derinleştirme riski de taşıyor. Yapay zeka ile ilişkili ürünleri hedefleyen küresel sübvansiyonların yüzde doksan sekizinden fazlası yüksek gelirli ve üst orta gelirli ekonomiler tarafından sağlanıyor. Bu durum yapay zeka kapasitesinin daha da yoğunlaşması riskini beraberinde getiriyor. Ortaya çıkan bu eşitsizlikler uzun vadede gelir artışına da yansıyor. Dünya Ticaret Örgütü'nün raporuna göre düşük gelirli ekonomilerin yapay zeka alanındaki gelişmeleri yakalayamadığı bir senaryoda bu ülkelerde gelir artışının iki bin kırk yılına kadar yalnızca yüzde sekiz ile sınırlı kalacağı hesaplanıyor. Yüksek gelirli ekonomilerde ise gelirin yüzde on dört oranında artması öngörülüyor. Sonuç olarak yapay zekanın küresel ölçekte yaygınlaşması ve ekonomik kazanımlara dönüşmesi teknolojik kapasitenin ötesinde ticaret politikalarının açıklığına ve kapsayıcılığına bağlı. Daha kapsayıcı bir ticaret ortamı yapay zekaya erişimi mümkün kılarak hem ülkeler hem de firmalar için ortak, dengeli ve sürdürülebilir bir büyüme zemini oluşturuyor.